Sevgiyi büyütmezsek başarılı olma şansımız yok. Çok naziksiniz. Gülten Hanım, saygılar. Ekrem İmamoğlu ben. İyi bayramlar diliyorum size. Çok naziksin. Dedim ki iyi bayramlar, iyi vazifeler, iyi ki varsınız. Ayağınıza taş değmesin. Ne oluştu biliyor musunuz? Için hani varsa söz almak isteyen, yapılan bütün bu destekler de 16 milyon insana ait. Bakın ne bir siyasi partiye ait, ne benim şahsıma ait, ne vatandaşa bir lütuf. Hayır. 16 milyon insanın vicdanını, yardımlaşma duygusunu, ihtiyacı olanı yalnız bırakmama bütünleşmesini, tabiri caizse aslında sevgiyi toplumda var etmek için bu uygulamaları yapıyoruz. Sevgiyi büyütmezsek başarılı olma şansımız yok.
843 araç.
İtfaiye şehitlerimiz için sizleri bir Fatiha okumaya davet ediyorum. Ruhlarına El Fatiha. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin görev şehitleriyle ilgili özel bir genelge hazırlığımız vardır. Hem ailelerine sahip çıkmak hem de gerçekten bize göre bir şehire hizmet ederken, insanlığa, insana hizmet ederken hayatını kaybeden görev şehitlerimize dönük İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tarihsel duruşuna yakışan bir süreçle tanımlanması gerektiğine inanıyorum. Bu manada.